Merhaba, ben Doktor Gülina KARGÜL DİNÇ. İdealtepe Göz Vakfı'nda çalışıyorum. Bugün sizlere katarakla ilgili çok sorulan soruları cevaplayacağım. Katarakt, gözün içindeki kendi doğal merceğimizin, diğer adıyla lensin puslanarak şeffaflığını kaybetmesi olayına katarakt diyoruz. Daha çok yaşlı insanlarda gördüğümüz için ileri yaş hastalığı diye bilinir. 50-60 yaş aralığında %50 oranında görülürken 80 yaş üzerinde bu oran %100'e varır. Çocukluk çağında da görülebilir, yeni doğan ve genç hastalarda da, ancak çok nadir olarak görüyoruz. Katarakt şu şekilde oluşur. İleri yaşa bağlı kendi göz içi merceğimizin yaşlanmayla puslanmasıyla olur. Ama yine de bazı metabolik hastalıklarda bunu hızlandırabilir. Diyabetin varlığı, yüksek tansiyon, travma bunlar arasında sayılabilir. Çocuklarda metabolik hastalıklara bağlı oluşabilir. Anne karnında geçirilen hastalıklar, gebelik sırasında kullanılan bazı ilaçlar da katarağa sebep olabilir. Katarağın ilaçla tedavi edilip edilmediği oldukça sık sorulur. Katarağın tek bir tedavisi var, o da cerrahidir. Ancak operasyonla düzeltilebilir. En belirgin özelliği bulanık görmedir. Işık kamaşmalarından şikayet eder hasta. Gece görmeleri azalmıştır. Bazen tek gözle çift gördüklerini bile söylerler. Katarakt ameliyatı hastanın günlük aktivitelerini yapamadığı durumda planlanır. Bazen göz tansiyonunu yükseltebilir. Bu durumda da katarakt ameliyatı erkene alınabilir. Çocukluk döneminde de hem göz tembelliğine yol açtığı için ve şaşılığa yol açtığı için de bir an önce planlanmalıdır. Katarakt ameliyatında fako yöntemi kullanılır. Bu yöntemde göz içine 2 milimetrelik bir kesiyle girilip göz içindeki kendi merceğimiz ultrasonla ses dalgalarıyla parçalanarak göz dışına alınır ve yerine suni bir mercek konarak ameliyat sonlandırılır. Femtosaniye lazer cerrahın cerrahi enstrümanlarla yaptığı göz içine giriş aşamasında ve merceğin parçalanma aşamasında da kullanılabilen bir yöntemdir. Ama bu gözün yapısına ve cerrahın tercihine bırakılmalıdır. Katarakt ameliyatında anestezi, topikal anestezi dediğimiz damla damlatılarak sağlanır. Genel anestezi çok seyrek durumlarda ve çocuk hastalarda kullandığımız bir durumdur. Ameliyattan sonra hastalarımızın gözü kapalı ya da açık olarak evlerine gönderiyoruz. Ertesi gün gelmelerini istiyoruz. Birinci gün, birinci hafta ve birinci ay kontrolleri önemli.
Ertesi gün ilaç kullanmaya başlıyoruz. Yaklaşık 2-3 hafta kadar süren bir ilaç tedavisi uygulanıyor. Bir ayın sonunda hastaları gördüğümüz zaman da gerekliyse eğer gözlük reçetelerini düzenliyoruz. Katarakt tekrarlamaz çünkü göz içindeki merceği çıkarıp yerine suni mercek koyuyoruz. O yüzden ömür boyu gözümüzün içinde kalıyor. Katarakt ameliyatında göz içine yerleştirdiğimiz mercekleri 4 grupta anlatabilirim. Birincisi tek odaklı mercekler, yani uzağa net gösteren ama yakına gözlük kullanması gereken mercekler. İkincisi astigmatı olan hastalara tercih ettiğimiz torik lens dediğimiz astigmatını da düzeltebilen lensler. Bir üçüncü seçenek uzağa, ortayı ve yakın mesafeyi düzelten multifokal göz içi mercekleri sayılabilir. Dördüncü grupsa bu son jenerasyon EDOF lensleri. Fokus özelliği uzatılmış olan, yani ortayı ve uzak mesafeyi net gösteren mercekler diye sınıflayabiliriz.